Türkiye'deki görevi sona eren Kore Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği Savunma Ataşesi'nin vedasında duygusal anlar yaşandı. Koreli komutan gazilerin elini tek tek öptü, ağladı.
Koreli komutanın vedası duygusal oldu.
Basın mensupları.
Kore Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği Savunma Ataşesi Kurmay Albay Joosenog Han, eşiyle Türkiye Muharip Gaziler Derneği Karabük Şubesi'ni ziyaret etti. Gazilerin ellerini tek tek öptü.
Bu heykel siz 65 sene önce Kore Savaşı'na katıldığınız zaman o zamandaki tam aynı askerdir, Türk asker.
Evet.
Mefil de aynı.
Giydiğimiz eller. Evet, iyi oldu.
Evet, burada Kore yazıyor ve yıldızlar, işaretler ve M1
Evet. Ne bir tüfekler.
ve tüfek de aynı. Hem de sizin ekmek çantası var burada.
Çanta. Evet.
Görüyor musunuz?
Biliyoruz. Tabii tabii.
Ekmek çantası var.
Ekmek çantası.
Başka askerliği yok.
Matara. Matara.
Türk askerler sadece ekmek çantası taşınıyordu o zaman.
Ama o zaman
Han, Mart 2014'te gerçekleştirdiği Karabük ziyaretinde Kore gazisi Necati Dalgıç'ın oğlu Serhat Dalgıç'ın "Babam sizi çok bekledi ama 2 gün önce vefat etti" diyerek babasının fotoğrafını verdiğini söyledi. Koreli komutan 2 yıldır fotoğrafı masasının üzerinde taşıdığını anlattı, duygulandı.
Bir gün Karabük'e geldim, şubeye uğradım. O Necati Dalgıç Kore gazisinin oğlu geldi bana. Benim babam sizi çok bekledi. Bir aydır her zaman her gün şubeye gelip o arkadaşlarıyla beraber sohbet edip sizi bekledi ama 2 gün önce vefat etti diyor. Ondan sonra bu fotoğrafını bana verdi. O vefat etmeden önce bu fotoğrafını Kore Savunma Ataşe verin diye. O zamandan beri 3 senedir her gün bu fotoğrafa bakıyorum ve benim masanın üstünde. Gaziler.